Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Birazcık ses gelebilir. Sizlerle birlikte kolay obayı oynayacağız. Haydi başlayalım. Çabuk çabuk gidelim. Oy. Arkadaşlar burada bir hata oldu. Zıplamadı da. Haydi. Evet arkadaşlar, buraya geçtik. Bakalım buraya geçebilecek miyiz? Ah, düşüyordum. Bir de zıplamayacağız. Buradan böyle geçeceğiz. Aa, düştüm. Nasıl düştüm? Ben oradan aslında düşemezdim. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Burada neden gidiyor?
Burada arkadaşlar yürümüyoruz. Çünkü zıplamıyoruz. Çünkü zıplayacak bir şey yok. Burada tek kaçın. Aa, bilerek yaptım. Arkadaşlar gördünüz mü? Yarı ucunda yapmışım. Aa arkadaşlar ama checkpoint almıştım. İyi ki checkpoint almışım. Ben burayı yaptım da burayı... Ha, o zaman atmamıştım. Oh arkadaşlar burada kurtuldum. Arkadaşlar ben video atmayı çok seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. O adamlar burada... Arkadaşlar nasıl? Ha arkadaşlar geçmişim. Arkadaşlar ama ben orada ölmemiş miydim? Geçmişim.
Geldiğimizde en son şuradaki yukarıdaki merdivenlere kadar gelmiştik. Ondan daha yükseğe yapacağız. Arkadaşlar ben baka baka gitmişim. Hı. Biz nereye gelmiştik? Evet, şunun tepesine ama nereden gidiliyor? Ha, daha kaydıraktan. Ha, tamam. Şuradan atlayalım. Uhu, kayıyorum. Oh. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Beni itti. Arkadaşlar ben orada zıplamıştım. Ya arkadaşlar ya. Bu oyunda hata var. Heh, geçtim. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Arkadaşlar geldiğimden çok hızlı geldim bildiğin. Ha yok, burası değilmiş. Burası mıydı ya? Evet, burada bırakmıştım. Şimdi gideceğim. Ama o zaman da YouTube'a atmamıştım. Bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Birazcık zor yapması. Arkadaşlar burada da zıplamayacaksınız. Ay arkadaşlar değiyordum. Buradan da böyle geçelim. Easy. Bebek işi bunlar. Oo. Bunlar da kolay. Ay.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. <laughs> Ay. Arkadaşlar doğruya gittim. Aa, bu sefer taktiği yapmayacağım. Şaka şakanı yapacağım. Bunlar gitmiyor. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu çok güzel bir video olacak. Bunlar nasıl gidiyor Allah aşkına? Kimler burada düştü? Öyle. Burada zikzak gibi gideceğiz. Zikzak. Zikzak gibi gittim. Oo, burası zor. Bir de buradan merdivenler gitseydi daha zor olurdu. Aa, arkadaşlar burayı hatırladınız mı? Az önce geçtiğimiz yer. Aa, arkadaşlar sonunda öldüm. Heh, gittim. Ay geçtim. Arkadaşlar ben geri mi dönüyorum? Acaba ben... Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Çok uzun bu kolay obi. Kolay obiyi bitirmeyeceğiz. Şu checkpoint'te bitireceğiz. Ay düştüm sandım.
Evet. Arkadaşlar. Bir dakika. Görüşürüz. Ha. Arkadaşlar. Eğer daha fazla video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.